Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf fizik bilimine giriş geliştirici test bir ile beraberiz. Bakın bu test soruları bir öncekilere göre kıyasla biraz daha bizi geliştiren, biraz daha eleyici sorulardan oluşmaktadır. İlk sorumuzda yukarıdakilerden hangisi fiziğin alt dallarındandır diyor. Bakın fiziğin alt dallarından. Fiziğin alt dalları nükleer fizik fiziğin bir alt dalıdır. Yüksek enerji ve plazma fiziği de fiziğin bir alt dalıdır. Ama burada kuantum fiziği fiziğin alt dalı değil arkadaşlar. Kuantum fiziği fiziğin bir bölümüdür. Daha küçük parçacıkları inceleyen bir bölümüdür deriz. O halde bizim doğru cevabımız C seçeneği bir ve üçtür. Peki şöyle bir güncelleme yapsak. Fiziğin alt dalları neydi bakın ne demiştik? Okan, bakın Okan, ette, ette, yepam demiştik. Yepam. Peki bazı kitaplarda da farklı kısaltmalar var. Buradaki nedir? O demek optik fiziği demekti. Peki buradaki K A ne demekti? K A katı hal fiziği demekti. Bakın katı hal fiziği. Buradaki N'miz nükleer enerji fiziği demekti. Buradaki E T ne demekti? Bakın E T elektromanyetizma demekti. Buradaki T E'miz ise termodinamik fiziği demekti. Buradaki Y E P ise yüksek enerji ve plazma fiziği demekti. Bakın buradaki A'mız atom fiziği demekti. Buradaki M'miz ise mekanik fiziği demekti. Böyle de bir güncelleme yapalım. Bir diğer sorumuzda yukarıdaki temel büyüklükler ve ölçme araçları eşleştirilmesi yapılmıştır. Bu eşleştirmelerden kaç tanesi yanlıştır diye soruyor. Bakın bize yanlış olanı istiyor. Temel büyüklükler neydi? Temel büyüklükler kısa muzdu. Bunu hızlıca bir hatırlayalım gençler. Buradaki uzunluk nedir? Burada var. O halde uzunluk nasıl bir büyüklüktür? Temel bir büyüklüktür. Ölçüm aleti nedir? Şerit metredir arkadaşlar. Şerit metre. O halde birinci öncülümüz doğru diyoruz. İkincisi sıcaklık. Bakın sıcaklık da nedir? Temel bir büyüklüktür. Peki sıcaklık kalorimetre kabıyla ölçülmezdi. Sıcaklık ne ile ölçülürdü arkadaşlar? Termometre ile ölçülürdü. Peki kalorimetre kabı ile ne ölçülürdü? Isı ölçülürdü. Bakın ısı kalorimetre, kalorimetre kabı ile kabı ile ısı enerjisi ölçülür. Isı enerjisi ölçülür.
Peki bu yanlış. Peki kütle ne ile ölçülürdü? Yine kütle nedir? Temel bir büyüklüktür. Bakın kütle temel bir büyüklüktür. Peki kütle nedir? Eşit kollu terazi. Bakın eşit kollu terazi ya da baskül ile ölçülür. Dinamometre ile ölçülmez. Dinamometre ile ölçülen nedir? Ağırlıktır. Ya da kuvvettir arkadaşlar. Bu da yanlış. Bakın bu da yanlış. Bir diğeri ışık şiddeti. Işık şiddeti yine temel bir büyüklüktür ışık şiddeti. Peki ışık şiddeti ne ile ölçülür? Fotometre ile ölçülür. O halde bu doğrudur bakın arkadaşlar. Uzunluk doğru, ışık şiddeti doğru. Elektrik akımı, elektrik akımı amperdir. Elektrik akımı voltmetre ile ölçülmez. Ne ile ölçülür arkadaşlar? Ampermetre ile ölçülür. O halde bu da yanlıştır. Demek ki bize yanlış olan kaç tane diye soruyor. Bir, sıcaklık kalorimetre kabıyla ölçülmez, yanlıştır. İki, kütle dinamometre ile ölçülmez, yanlıştır. Elektrik akımı voltmetre ile ölçülmez, yanlıştır. O halde yanlış olan üçtür. Şimdi gelelim bir diğer soruda. Yukarıdaki verilen ifadelerden hangisinde vektörel bir nicelik vardır? Bakın vektörel bir nicelik diyor. Demek ki bir niceliğin vektör olabilmesi için yönü, doğrultusu ve şiddetinin olması gerekirdi. Peki birincisinde Konya yolunda bir araç yüz yirmi kilometre bölü saatlik süratle bakın süratle gitmektedir. Bakın daha önce konu anlatılırken bahsetmiştik. Sürat nasıl bir büyüklüktür? Skaler bir büyüklüktür. O halde birinci öncülümüz olmaz. İkincisinde serbest bırakılan bir taş yere hızlanarak düşmektedir. Peki bunu bir yapalım arkadaşlar. M kütleli bir taşımızı aldık. Bu cisme aşağıya doğru etki eden bir çekim ivmesi vardır. Bakın çekim ivmesinin büyüklüğü on Newton bölü kilogram ya da on metre bölü saniyenin karesidir. O halde bu cisim aşağıya doğru ne yapıyor bakın? G ivmesiyle düzgün hızlanmaya başlıyor. Hatta bu cismin hızı her bir saniyede bakın onar onar artıyor. Ve bunun aşağıya doğru yönü var, büyüklüğü var, şiddeti var. O halde bu vektörel bir büyüklüktür. Üçüncüsü, işten çıkan Yekta Bey aracın kapısını açarak aracına bindi. Bakın işten çıkan Yekta Bey aracın kapısını açarak aracına bindi ifadesi. Şimdi bunu bir inceleyelim bakın.
Şimdi işten çıkan Yekta aracın kapısını açarak aracına bindi. Şimdi burası iş olsa bakın. Adamın aracı da burası olsa. Araç burada olsa. Demek ki buradaki Yekta buradan buraya gidecek bakın. Buradan buraya gidecek. Demek ki buradan buraya giderken belli bir mesafe alacak. İşten çıkan Yekta aracın kapısını açarak aracına bindi. Belli bir mesafe alıp belli bir doğrultuda ne yapıyor? Bir yer değiştirme yapıyor bakın. Biz bu işi başlangıç noktası kabul edersem bu Yekta Bey'in de aracı mesela yüz metre ileride ise o zaman buradan buraya yürüdüğüne göre bir yer değiştirmesi var. E yer değiştirmede nasıl bir büyüklüktür? Vektörel bir büyüklüktür. O halde bu cevap doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Bir diğer sorumuzda yukarıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakın doğrudur diyor. Birinci öncülümüzde ağırlık türetilmiş ve vektörel bir büyüklüktür. Doğru arkadaşlar. Bakın ağırlık büyük G ile gösterir. M çarpı G'dir. Bakın buradaki M kütledir, skalerdir. E, temel bir büyüklüktür. Buradaki çekim ivmesi G vektörel bir büyüklük ve türetilmiştir. O halde ağırlık türetilmiş ve vektörel bir büyüklüktür ifadesi doğrudur. İkincisi yönü ve doğrultusu olan büyüklükler vektörel büyüklük olarak tanımlanır. Doğru arkadaşlar. Mesela bir büyüklüğün vektör olabilmesi için neyi olması lazım? Bakın A'mız bir vektörse yönü olacak. İşte artı on metre bölü saniye. Bakın buradaki artı yön belirtiyor. Bakın yön belirtiyor. Buradaki on ise bunun büyüklüğünü belirtiyor bakın. Yön ve doğrultusu olanlar demiş. Yön ve doğrultusu olan büyüklükler vektörel büyük büyüklük olarak tanımlanır. O halde bu ifademiz de doğru arkadaşlar. Bakın birimi de aslında bu da birim ekleriz. Gerçi birim hem skalerde hem de vektörelde de var. Birimi de nedir? Metre bölü saniyedir. Bu da doğrudur. Üçüncüsü kütle dinamometre ile ölçülür demiş. Hayır, bu ifade yanlış. Daha önce bahsetmiştik. Kütle ne ile ölçülürdü gençler? Eşit kollu terazi ile ölçülürdü. Ya da ne ile ölçülürdü? İşte banyo terazileri var ya, basküllerle ölçülür idi. O halde buradaki doğru cevabımız C seçeneği olur. Bir diğer sorumuzda ve son sorumuzda yukarıdaki verilen büyüklüklerden hangileri vektörel bir büyüklüktür diye soruyor. Bakın birincisi sürat, daha önce bahsettiğimiz gibi sürat nasıl bir büyüklüktür? Vektörel, pardon, skaler bir büyüklüktür. Peki ağırlık nasıl bir büyüklüktür? Vektörel bir büyüklüktür. Basınç skaler bir büyüklük. Neden? Çünkü birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvetin büyüklüğüdür demiştik. Bakın kuvvet diye aklınıza vektörel kalmasın. Kuvvetin büyüklüğü dediğimiz için basınç skaler bir büyüklüktür. Burada ne demiş? Hangisi vektörel bir büyüklüktür diye sormuş. O halde B seçeneği ağırlıktır. Bu son sorumuzdu arkadaşlar.
Ders izleyin, bizimle kalın, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese başarılar diliyorum.